Geçmişten günümüze periyodik sistemle ilgili çalışmalar yapan bilim insanları ile ilgili Ziya'nın hazırladığı posterler aşağıdaki gibidir. Buna göre posterlerin doğru olması için hangi iki bilim insanı yer değiştirmelidir? Johann Wolfgang Döbereiner periyodik tablo ile ilgili ilk defa çalışma yapan bilim insanıdır. Elementleri, üç, elementleri üçlü gruplar halinde sıralamıştır. Bu doğru bir bilgi. John Newlands elementleri sekizerli gruplar haline ayırdı. Benzer özelliklerin her sekiz elementte bir tekrarladığını söylemiştir. Müzik notalarına benzetmiş ve sekizerli grupta sekizinci elementin tekrar, tekrarladığını söylemiştir. Doğru. Dimitri Mendeleev elementleri artan atom numaralarına göre yatay olarak dizmiştir. Bu yanlış, atom ağırlığına göre olması gerekiyordu. Her, Henry Moseley her bir element için ayrı ayrı kart hazırlamış ve her bir kartı atom kütlesi artışına göre yatay bir sıra halinde dizmiştir. Bu yanlış, bir yer değiştirmesi gereken Dimitri Mendeleev ve Henry Moseley olmalı. Şıklara baktığımız zaman D şıkkı Mendeleev, Henry Moseley olacak.